Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşlar size bir sürprizim var. Bugün arkadaşlar kim bakın arkadaşlar biz bugün tarantula aldık. Bir iki tane mi bir tane mi? Ben giderken bir baktım. Yani güzel. Şöyle açıyoruz.
Denize sürpriz olacak.
Anne. Bak. Arkadaşlar hepsini bu arada açacağım. Elime alacağım. Sizin için. Buradan mı? Nerede açılıyor pek de bilmiyorum ki. İlk defa tarantulam var. Burada. Arkadaşlar düşündüğümden bir çok ama çok daha küçük. Bakın şöyle. Pek gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Kapat kapat.
Çok küçük. Ben ölü zannettim bu arada ilk görünümde bunu. Çünkü neredeyse hiç hareket etmiyor. Ben bunu ölü zannettim arkadaşlar. Ve düşündüğümden çok daha küçükmüş. Şu kadar. Ben bu kadar zannediyordum. Hani böyle yavrular var ya. Arkadaşlar bir de bu var. Bunu nasıl açacağız anne? Şuna böyle mi? Buradan böyle. Arkadaşlar bekleyin, ben makası alıp geliyorum. Gel, gel lan buraya. Oğlum hayırdır? Makas nerede?
Burada.
Nerede? Bakayım.
Kitapların önünde.
Aldım arkadaşlar, bekleyin. Bakın. Burada makasımız var. Gel bakalım. Arkadaşlar bunun içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çakal Carlos annem bana söylemiyor. Çakal Carlos ne demek diye sorarsanız yani ben de bilmiyorum ki. Yani ama çakal demek. Niye böyle kırmızı şeyler var ya? Biz şöyle keselim onları. Ay düştü.
Yardım ister misin?
Yok yok. Şöyle. Aa tamam açtım. Hiç makas B'ye gerek kalmadı.
Çok sallama.
Arkadaşlar bu arada ben de ne olduğunu bilmiyorum bunun içinde. Baktırmadı oradakiler. Yani aslında bakabilirdim de. Yani.
Tartaralar olabilir.
Tar Arkadaşlar bu arada evet yani. Arkadaşlar bakın. Eğer siz tarantula besleyeceksiniz ben size un kurdu ve tartar öneriyorum. Ve buradan böyle çiftliğim kan kanalda da selam söylüyorum. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Yani anlarım, sürpriz de öyle bir yapmışlar ki. Eh, açılmıyor. <clears throat> Tamam.
Zarar görmemesi için.
Zarar görmemesi için anlarım anneciğim da. Anacığım, anacığım derken arkadaşlar bu arada şu an kameramız annem. Yani şu an annem kamerayı tutuyor. Bu için arkadaşlar neler var? Bir dakika. Anne! Arkadaşlar!
Kapat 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 kapat.
Anne, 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 anne bu gerçek. Anne bu gerçek olmaz. Bu gerçek olmaz. Anne bu gerçek olmaz. Okay.
Sürpriz.
Anne! Anne ben bunu tartara zannettim. Anne.
Onu oraya sıkıştırdı sanırım ama.
Huh! Sıkışmadı o değil mi?
Sıkıştı bence.
Yok yok sıkışmadı. Bacağı kalmış. Arkadaşlar ben hemen, sen burada dur. Arkadaşlar ben hemen bunların, şimdi arkadaşlar bu arada benim yani arkadaşlar biliyorsun ben sopa böceğe bakmıştım.
Kapatayım mı? Kapatayım.
Bekle. Yok anne. Bekle. O teras o şeyi getirecek. Nerede o? Getiriyor. Hepsini göstereceğim.
Bu arada.
Bekle anne. Öbürü ne? Arkadaşlar size bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben arkadaşımın öncesinde bayağı böcek bakmışlığım var. Bu yüzden bakın her her böcek için kabım var. Bakın böyle bir tane karınca akvaryum var. Böyle bakmıştım eskiden ama o zaman YouTube kanalım yoktu. Böyle bir tane karınca akvaryumumuz var. Şunlar bu arada. Alalım da şöyle. Bakın burada karınca akvaryumumuz var. Burada böyle dörtlü bir tane kabımız var. Tarantulayı burada beslemeyi düşünüyoruz. Ama daha çok burası da uyabilir. Karınca yere. Bilmiyorum. Şimdi bir de bu var. Arkadaşlar ben bunun içinde benim ölen çekirge Muhittin'im var. <laughs> Evet ismi biraz Muhittin. Muhittin. Kocaman ama şu boyutta ve beni iki kere ısırdı beslerken. Çünkü onu elime, çünkü benim amacım ben onu elime alacağım. Abim onun içine otları koyacaktı. O beni ısırdı ilk kere şerefsiz Muhittin'im. Allah rahmet eylesin. Şu an orada öldürüyor. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim ölülerimi. İşte böyle dört tane kabım var arkadaşlar.
Şimdi bunu bölelim, uzun olmasın. Bölelim.
Anne kutu açılımımız arkadaşlar bu kadardı. Bu arkadaşlar gazete. Öyle şey için. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda da hatta isterseniz arkadaşlar bu videoda yapamayız. Çünkü arkadaşlar şey biz bunları Ankara'dan aldık. Ama maalesef daha öğlen on ikide gelecekler. Şu an öğlen on iki olmadığı için bazıları gelmedi. Daha yoldaymış. Gittik baktık biz. O yüzden arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve arkadaşlar peygamberimizi inşallah görmüşsünüzdür, görmüşsünüzdür. Hatta görmeyenler için bir kere daha göstereceğim. Bakın. Çık canım. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.